Bu kadar büyük bir felaketle karşı karşıya kalmamızın temel etmenlerinden biri yeterince önlem alınmamış olması.
Zaten ne yapılacağı belli değildi ki.
Bu yardımla vesaire halledilebilecek bir şey değil.
Fakat bir şekilde kriz anında bu potansiyel harekete geçemiyor.
Deprem olgusuna kadercilikle yaklaşılması, buna bağlı olarak tırnak içinde öngörülemez değerlendirmesi yapılması.
Bunu rekabetçi ama çok iyi denetlenen bir sistem üzerinden gerçekleştirmek zorundasınız. Yoksa devlet vergi toplayarak bina yapamaz.
Ama şu andan itibaren biz daha güvenli bir gelecek kurmak için ortak bir dil, anlayış geliştirmeliyiz.
Bu sebeple de herhangi bir tedbir alma noktasında idarenin sorumluluk altında hissetmemesi.
Devletin aslında Türkiye'de ciddi bir potansiyeli var. Fakat bu potansiyeli kullanabilmesi için rejim şeklinin doğru olması gerekiyor. Yani rejim doğru olacak ki altyapısal iktidar bir şekilde iyi işlesin.
Dolayısıyla insanlar bu gereksinimlerini karşılayacak bir devlet yapısı istiyorlar.